Hasan Ali, ne yapıyorsun orada? Gel gel, sana bir sürprizim var. Gözlerini kapat bakayım. Kapat gözlerini anneciğim. Evet arkadaşlar, Hasan Ali'ye Nesquik aldım. Bak anneciğim. Bak, Nesquik istiyordun ya, gittim markete aldım. Şimdi ben bunu sütle karıştırıp getireyim.
Bay bay.
Sana sütle karıştırıp getireyim, tamam mı? Ver anneciğim, tabağı hazırlayayım geleyim sana. Çok mu seviyorsun Nesquik'i sen? Tamam, beni burada bekle, gidip ben hazırlıyorum. Evet arkadaşlar, gidiyoruz şimdi. Hasan Ali ile birlikte hazırlayıp geleceğiz. Evet, sütümüz burada. Şimdi böyle kahverengi toplu Nesquik'lerimiz var. Hasan Ali çok seviyor. Birazcık Nesquik koyacağız. Biraz da süt koyacağız.
En sevdiğim poşet var.
Seviyorsun değil mi Nesquik'i sen?
Ha?
Evet arkadaşlar, ilk olarak sütümüzü koyacağım. Evet, sütümüzün ağzını açtık. Birazcık şu şekilde sütümüzü koyuyorum. Bu yeterli arkadaşlar. Çünkü içine biraz da Nesquik topları girecek. Evet, şu şekilde döküyorum birazcık. Evet arkadaşlar, şimdi ben Nesquik'imizi hazırladım. Şu şekilde kaşığımızla da karıştırıyorum. Hasan Ali'ye götürelim, yesin. Evet, gidiyoruz şimdi Hasan Ali'ye. Hasan Ali, anneciğim, Nesquik'ini hazırladım. Aa, bir ses geliyor. Acaba Hasan Ali nerede? Hasan Ali, <laughs> ne yapıyorsun orada? Gel hadi. Arka taraftan gel anneciğim, Nesquik'in hazır bak. Hadi çık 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 gel bakalım. Hep Hasan Ali koltukların arkasına saklanıyor arkadaşlar. Gel anneciğim, zıplama, otur şuraya anneciğim. Hadi otur bakalım, gel. Evet, Hasan Ali oturacak şimdi arkadaşlar, yiyecek.
Lan şurada.
O da Nesquik'in karelisi çıkmış anneciğim. Hep top top yuvarlaktı ya. Ben sana yedireyim mi annem? Dur.
Ha?
Ye bakalım. Al, aç ağzını anneciğim. Güzel miymiş tadı? Mis mi anneciğim? Hı? Bakın arkadaşlar, sütün içinde ne güzel kahverengi kahverengi topları var. Şimdi Hasan Ali'ye bir tane daha yedireceğim.
Şunu da.
Hasan Ali yemeği fazla yemediği için ben de süt ürünleri, Nesquik'le falan Hasan Ali'yi karnını doyurmak istiyorum. Değil mi Hasan Ali?
Evet.
Hasan Ali, zıplanmaz bir şey yenirken oturur musun anneciğim? Hadi otur da Nesquik'imizi yiyelim anneciğim. Hadi. Sen çok yaramaz Hasan'sın, biliyor musun? Tamam arkadaşlar, şimdi ben Hasan Ali'ye yedireyim. Anneciğim onu elleme, gel. Hadi arkadaşlarına bay bay yap bakalım.
Bay bay.
Bize abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.